Evet arkadaşlar, 9. sınıf kimya dersinde adım 7'de atom altı parçacıkların genel özelliklerini, izotop, izoton, izobar kavramlarını göreceğiz. Sistemimize giriş yapıp 9. sınıf kimya dersini seçtikten sonra sayfamıza gidiyoruz arkadaşlar. 7. adımımız atom altı taneciklerin genel özelliklerine bakalım. Atom altı tanecikler nelerdi arkadaşlar, görmüştük. 3 tanecikten oluşuyordu. Proton, nötron ve elektron. Bu üç tanecikler atomun neresinde bulunuyor? Atom küresel bir yapıya sahipti. Ortada bir çekirdek var. Bu çekirdeğin etrafında yörüngeler var ve elektronlar bu yörüngelerde dolanıyorlar arkadaşlar. Atomun çekirdeğinin içinde ise burada görüldüğü gibi protonlar ve nötronlar dağılmış vaziyette bulunuyorlar arkadaşlar. Bunu şematize edecek olursak, bir grafik halinde gösterecek olursak arkadaşlar, atom ikiye ayırıyoruz. Çekirdek ve elektronlar diye. Çekirdekte proton ve nötronlar var. Bunların sembolleri nelerdir diye bakarsak, protonu P ile, nötronu N ile, elektronu E ile, E üzeri eksidir bu arkadaşlar ile gösteriliyor. Yüklerine bakacak olursak proton artı bir yüklü, nötron yüksüzdür, elektron ise eksi bir yüklüdür arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Bir tane sorumuz var burada. Tanecikler verilmiş bize arkadaşlar ve yükleri verilmiş. Yukarıdaki atomun temel tanecikleri ilgili yük eşleştirmelerinden hangileri doğrudur demiş. Elektron eksi yüklüdür, doğrudur. Nötron yüksüzdür, doğrudur. Proton pozitif yüklü, doğrudur. Yani hepsi doğrudur arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. İkinci sorumuz var burada. Atomu ikiye ayırmışız. Birincisi çekirdekti biliyorsunuz. İkincisi elektrondu. Çekirdeğin içinde de protonlar ve nötronlar vardı. O zaman 1, 2 ve 3'ü kıyaslayacak olursak 1 mutlaka çekirdek olacak. Şunların hepsi öldü zaten. Alan ışıktı. Karşımıza çıktı doğru cevap olarak. Bu taneciklerin özelliklerinden biraz bahsedelim. Protonlar çekirdekteki pozitif yüklü taneciklerdir. Her bir protonun kütlesi yaklaşık bir atomik kütle birimi yani AKB'dir. Protonlar elementlerin kimliğini belirler. Yani atomun cinsini belirleyen protonlardır. Arkadaşlar buna dikkat edin. Aynı elementlerin proton sayıları aynıdır ama farklı elementlerin kesinlikle proton sayıları farklıdır. Ve protonlar elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini belirliyorlar. Nötronlara bakalım arkadaşlar. Nötronlar çekirdekteki protonlarla beraber bulunan yüksüz taneciklerdir. Protonların kütlesinden nötronlar biraz daha fazladır ama onlar da eşit kabul edilip 1 AKB diye ifade edilebiliyor.
Çok küçük bir fark var çünkü. Nötronlar elementlerin fiziksel özelliklerini belirliyorlar ancak kimyasal özellikleriyle ilgili bir katkısı olmuyor arkadaşlar. Elektronlar ise arkadaşlar atomdaki negatif yüklü tanecikler olarak geçiyorlar. Yörüngelerde bulunuyorlar. Çekirdeğin çevresinde sürekli hareket halindeler. Çekirdeğin etrafında dönüyorlar. Kütlelerini kıyaslayacak olursak proton ve nötronların kütlelerinden çok çok küçüktür. Yaklaşık 1836 kat daha küçüktür. Bundan dolayı bir elektronun kütlesi yok kabul ediliyor ama vardır. Çünkü AKB çok küçük bir birimdir. Çok küçük bir ağırlıktır. O ağırlığın 2000'de biri de daha küçük olacağı için yok hükmünde kabul ediliyor. Ama gerçekte bir kütlesi var. Dördüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Atomun kimliğini, cinsini belirleyen tanecik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kimliği belirleyen tanecik protonda arkadaşlar. Biraz önce bahsetmiştik zaten. Devam edelim arkadaşlar. Beşinci örneğe baktık. Yüksüz taneciklerde çekirdekte bulunur, kütlesi protondan küçüktür. Nötronlarla ilgili yukarıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Nötronlar yüksüzdü, doğruydu. Çekirdekte bulunurlar, doğru. Kütlesi protondan küçük değildir. Eşit kabul ediliyordu. Biraz büyük olmasına rağmen eşit kabul ediliyordu. Onun için yanlıştır. Doğru cevabımız doğru değil, yanlışı soruyor pardon. Yanlış cevabımız da Ceyhan şıkkıdır arkadaşlar. Devam ediyorum. Altıncı soruya bakıyoruz. Atom altı taneciklerin kütlelerini kıyasla demiştik. Kütlelerini kıyaslarken protonun nötronun kütleleri yaklaşık birbirine eşit ve elektrondan büyük demiştik. Eşit ve büyük olan şık Bursa şıkkı. Atomlarla ilgili bazı kavramlar var arkadaşlar. Bu kavramların ne olduğunu bilmek zorundayız. Atom numarası bu ilk kavramımız. Atom numarası atomun proton sayısıdır arkadaşlar. Bu önemli bir kavram. Büyük Z harfiyle gösteriliyor. Atomun kimliğini zaten proton sayısı veriyordu. Bütün özelliklerini belirleyen şey protondu. Atom numarası aynı olan atomlar aynıdır. Farklı atomlar da farklıdır diyorduk. Yani aynı atom numarasına sahip iki farklı element yoktur arkadaşlar. Çekirdekteki bulunan yüklü tanecikler olduğu için diğer nötron yüksüzdü. Çekirdek yükü olarak da adlandırılıyor atom numarası. Aynı zamanda da proton sayısıydı. Nötr atom kavramı var. Nötr atom, atomdaki bulunan tanecikler artı ve eksi yüklü taneciklerle ilgili. Artı ve eksi yüklü tanecikler protonlarla elektronlardır. Nötr atom, yüksüz atom, yani proton sayısı ile elektron sayısının eşit olduğu atomlardı. Nötr atomlar için proton sayısı aynı zamanda atom numarasıydı. Elektron sayısına eşittir. O da çekirdek yüküne eşittir diyebiliriz. Bu şekilde elektron dizilimleri şeklinde, katman dizilimleri şeklinde de gösterilebilir. 3 proton varsa 3 tane elektronu olacak. 8 protonu varsa 8 elektronu olacak. İşte 5 protonu varsa 5 elektronu varsa atom nötrdür diyebilirsiniz arkadaşlar. Kütle numarası atomun kütle numarasını ifade ediyor. Ama nasıl bulunuyoruz? Çekirdekte bulunan taneciklerin toplamıdır. Çünkü elektronun kütlesi yok kabul ediyordu. Proton ve nötronların toplamıdır. Kütle numarasına nükleon sayısı da deniyor. Yani çekirdekte bulunan taneciklerin sayısıdır. Kütle numarası atomlar için atom ayırt edici bir özellik değildir. Yani kütle numarası aynı olan atomlar olabilir, farklı atomlar olabilir. Kütle numarası büyük A harfiyle gösteriliyor. Bir atom üzerinde bu anlattığımız özellikleri belirtecek olursak, atom numarası atomun sol alt köşesine, nötron sayısı ortaya, kütle numarası ise sol üst köşeye yazılacak. Elektron sayısı ise sağ alt köşeye yazılacak. Bir X atomunda gösterecek olursak bunu. Kütle numarası her zaman protonla nötron sayısının toplamı kütle numarasını verecektir arkadaşlar. Yedinci örneğe bakalım. Demir atomu için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Proton sayısı 26 mıdır? Bakıyoruz. Evet, 26'dır. Kütle numarası 56 mıdır? Bakıyoruz, 56'dır. Elektron sayısı 26 mıdır? Nötr olduğu için proton sayısı elektron sayısına eşittir. Yani 26'dır. O da doğru. Nötron sayısı 30 mu? Bakalım, kütle numarası 56. Proton artı nötrona eşitti kütle numarası. Proton sayısı 26 olduğuna göre 26 artı nötron 56'dır. O zaman nötron sayısının 30 olduğu görülür arkadaşlar. Bu şık da doğrudur. Çekirdek yükü 0 mıdır? Çekirdek yükü proton sayısına eşitti arkadaşlar. Proton sayısı da 26 idi. Onun için çekirdek yükü 0 ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Tablolu sorumuz geldi. X, Y, Z elementleri atomları için proton sayısı ile kütle numarası değerleri tabloda verilmiş. X ve Y'nin nötron sayıları eşit olduğuna göre Z'nin nötron sayısı kaçtır diyor. Şimdi hepsinin tek tek nötronlarını şu arada bir yere yazalım arkadaşlar. Kütle numarası protonla nötronun toplamı olduğuna göre bunun nötron sayısı 20 olacaktır. 20 ile 17'yi toplarsak 37 olacaktır. X ile Y'nin nötron sayılarının eşit olduğu söyleniyor. O zaman Y'nin de nötron sayısı 20 ise A değerimiz burada 19 değerini alacaktır arkadaşlar. 19 değeri olduğuna göre A artı 1'i değeri de 20 olacaktır. Kütle numarası 42 olduğuna göre nötron sayımızın da 22 olduğu görülür arkadaşlar. Nötron sayısı Z'nin kaçtır diye sormuş. Z'nin nötron sayısı 22'dir arkadaşlar.
9 nolu örneğe bakıyoruz arkadaşlar. Nötr bir atomdaki elektron sayısı, nötr atomda şurası sıfırdır arkadaşlar. Elektron sayısı, proton sayısı aynı zamanda burası atom numarasına da eşittir. Yani Z'ye de eşittir. Aynı zamanda nötralde elektron sayısı da birbirine eşitti. Nötr bir atomdaki elektron sayısı, proton sayısı, atom numarası ve çekirdek yüküne eşitti. Atom numarası ve çekirdek yükü burada var. Nükleon sayısı kütle numarasıydı. Elektron sayısı kütle numarasına eşit falan değildi. Eşit olanlarını soruyor. Onun için C şıkkı doğrudur arkadaşlar. İyon kavramı var arkadaşlar. İyon kavramı. Pozitif ya da negatif yüklü atom ya da atom gruplarına iyon deniyor arkadaşlar. Pozitif ya da negatif yüklü atom ya da atom gruplarına iyon deniyor. Nötr bir atom elektron alarak ya da elektron vererek iyon haline geçebiliyor. İyonlar atomun sağ üst köşesine, yani şurasına yazılıyor arkadaşlar. Anyon ve katyon diye iki tane iyonumuz var arkadaşlar. Anyon elektron almış eksi yüklü iyonlardır arkadaşlar. Eksi yüklü iyon olduğunu bir yeter arkadaşlar. Bilmeniz yeterlidir. Nötr bir atom elektron alırsa eksi yüklü iyon yani anyon oluşturur. Elektron atom ya da iyonun çapı büyüyor. Kimyasal özellikleri ise değişiyor. Elektron aldığı için elektron sayısı artık proton sayısından fazla hale geliyor. Çünkü nötr halde proton elektrona eşittir. Aldığı zaman elektron sayısı artacaktır. Bir örnek vermiş arkadaşlar burada. Nötr bir X atomu bir elektron alırsa eksi 1 yüklü iyon oluşur. 2 elektron alırsa eksi 2, 3 elektron alırsa eksi 3 yüklü oluşur. Yani aldığı her elektron başına o kadar eksi yük kazanacaktır arkadaşlar. Bununla ilgili bir örneğimiz var. 10. örnek. Aşağıdaki atomlar ve iyonların aldıkları elektron sayılarını karşılarına yazınız diyor. X, x eksi 2'ye dönüşmesi için 2 tane eksi yük alması lazım. Yani 2 elektron almış olması lazım. X eksi 4'e dönüşebilmesi için 4 tane elektron alması lazım. X'in x eksi 1'e dönüşmesi için 1 elektron alması lazım. Çünkü bir eksi yük kazanmış. X eksi 1'in eksi 3'e dönüşmesi için 2 tane eksi yük kazanması lazım. Eksi 2'nin eksi 3'e dönüşmesi için de 1 tane eksi yük kazanması lazım arkadaşlar. Aldığı elektron başına 1 eksi yük kazanacak. Katyon kavramına geldik arkadaşlar. Katyon artı yüklü iyonlara katyon deniyor ve nötr bir atom elektron verirse artı yüklü iyon oluşuyor. Elektron verdiği için artık proton sayısı elektron sayısından büyük oluyor. Çapı küçülüyor elektron verdiği için ve kimyasal özelliği değişiyor. Yani atomun aslında kimyasal özellikleri elektron sayılarıyla çok ilişkilidir. Elektron sayısı farklılaştığı zaman kimyasal özellikleri değişiyor. Bir örnek vermiş burada. X atom bir elektron verirse X artı 1 olur. 2 elektron verirse X artı 2 olur. Yani verdiği elektron başına artı yük kazanacak. Aldığı elektron başına da eksi yük kazanacaktı. Bir uyarıda bulunmuş arkadaşlar burada.
Hiçbir zaman artı yükler hareket etmeyecek. Yani alınıp verilmeyecek arkadaşlar. Hareket eden sadece eksi yükler yani elektronlardı. Şimdi buradan bahsettiğimiz bütün kavramları tekrar bir atom üzerinde gösterecek olursak, bir X atomunu düşündüğümüz zaman elektron sayısı sağ alt köşeye, proton sayısı sol alta, nötron ortaya, kütle numarası sol üstte, iyon yükü ise sağ üst köşeye yazılacak. Burada bir genelleme var arkadaşlar. Sağdan sola doğru sürekli toplayarak geliyoruz. Örneğin iyon yüküyle elektron sayısını topladığınız zaman size proton sayısını verir her zaman. Proton sayısıyla nötron sayısını da topladığınız zaman size kütle numarasını verecektir. Yani sağdan sola doğru sürekli toplaya toplaya geliyorsunuz arkadaşlar. Hemen bununla ilgili bir örnek bakalım. İyonların elektron sayılarını bulmamız isteniyor. Azotun nötr olsaydı 7 elektron olacaktı. Eksi 3 dediğine göre 3 elektron almıştır. Yani 10 tane elektronu vardır. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. İyonla neyi toplarsam 7 eder? Eksi 3 ile 10'u toplarsanız 7 eder. Böyle de düşünebilirsiniz. Lityumun protonu 3 artı 1 yüklü iyon, yani bir tane elektron vermiş demektir. 3 proton nötr olsaydı 3 elektron olacaktı. Bir elektronunu vermiş, 2 elektron kalmış. Ya da artı 1 neyle toplarsam 3 eder diye düşündüğünüz zaman 2 olacaktır. Örneğin bunun elektron sayısı 10'dur. 10, 3 daha 13 olacaktır. Bunun 18'dir. 18 1 daha 19 olacaktır. Bu şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. İyonların elektron sayılarını yine bulmamız isteniyor. Bir iki tanesini bulup gerisini size bırakacağım arkadaşlar. Broma bakalım. Eksi 1, 35 olabilmesi için buranın 36 olması lazım. 1 ile eksi 1 ile topladığınız zaman 35 olacaktır. Ya da işte buraya bakarsak şunun da 18 olduğu gözükecektir. 18 2 daha 20 edecektir. Ya da nötrken 20, 2 tane verirse 18 elektronu vardır diyebilirsiniz. Diğerlerini de size bırakıyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. 13 nolu testimize bakıyoruz. Atom numarası 17 olan klor elementi bir elektron aldığında, klorun düşünün 17 elektron var. Bir elektron aldığı zaman eksi 1 yük kazanacaktır. O zaman elektron sayısı 18 olacaktır. Kütle numarası 56 olan artı 3 yüklü demir taneciğinde 23 tane elektron bulunmakta. Atom numarası ve nötron sayısı kaçtır demir atomun diyor. Demir taneciğini yazıyorum gençler. Artı 3 yüklüymüş. 23 tane elektronu varmış. Ve kütle numarası da 56'ymış arkadaşlar. Toplaya toplaya geliyorduk arkadaşlar. Öncelikle proton sayısını bulalım. Bununla bunu topladığım zaman, yani iyonla elektronu topladığınız zaman protonu verecekti. 3, 23 daha 26 tane proton sayısı oluyor. Nötron sayısı kaçtır? Aynı zamanda proton sayısı atom numarasına eşitti biliyorsunuz. Z ile gösteriyorduk bunda. Nötron sayısı protonla nötron toplamı kütle numarasını yani 56'yı verecekti. O zaman nötron sayısında 30 olduğu görülür. Çünkü 26 30 daha 56 edecektir. Devam ediyorum arkadaşlar. Diğer satırın 15. soruya geldik. X kütle numarası 34 olan eksi 2 iyonunun elektron sayısı nötron sayısına eşit olduğuna göre X'in atom numarası kaçtır demiş arkadaşlar. Hemen atomumuzu yazıyoruz. Eksi 2 yüklü iyonumuz var. Kütle numaramız da 34. Elektron sayısını bilmiyoruz. Elektron sayısına A diyecek olursak arkadaşlar, o zaman proton sayısı ne olur? Yani atom numarası. Bununla bunun toplamı bunu veriyordu. A eksi 2 olacaktır arkadaşlar. Elektron sayısı nötron sayısına eşit olduğuna göre elektron sayısına A dediğimize göre burası da A olacaktır arkadaşlar. Nötron da A olacaktır. Kütle numarası neye eşittir arkadaşlar? Proton artı nötrondu. Kütle numaramız 34 olduğuna göre proton sayımız A eksi 2 artı nötron sayımız da A'ydı. 2A eksi 2. Eksi 2'yi diğer tarafa atarsak artı geçecektir. 36 edecektir. 2A'dır. A'mız 18 çıkacaktır. Bizden ne istiyor? Atom numarasını istiyor. Atom numaramız A eksi 2 olduğu için 18'den 2 çıktı. 16 doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar soruları çözmeye. 16. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bu iyonla ilgili hangileri doğrudur demiş. Bu iyona baktığımız zaman atom numarası 17'dir. Evet gözüküyor. Doğru. Nötron sayısı 18 mi? Bakalım kütle numarası 35 artı proton 17 artı nötron dediğiniz zaman nötronun değeri burada 18 çıkacaktır. O da doğrudur. Elektron sayısı 18 mi? Eksi 1 yüklü iyon yani bir elektron almış 18'dir. Bunda bunun toplamı zaten bunu veriyor. O zaman bu şık da doğrudur. Hangileri doğrudur sorusunun cevabı hepsi olacak arkadaşlar. X eksi 3, pardon, bir bileşik iyonu var burada arkadaşlar. Toplam 50 elektron bulunduğuna göre diyor X'in çekirdek yükü kaçtır? Çekirdek yükü dediğimiz şey arkadaşlar proton sayısıdır biliyorsunuz. Proton sayısını bulurken bu şekildeki sorularda şöyle bir mantığımız var. Atomlar bileşik oluştururken beraberinde protonları ve elektronlarını da götürürler. Bu mantıkla yararlanarak bulacağız arkadaşlar. Önce şu eksi 3 yüklü iyonu görmeyin arkadaşlar. XO4 iyonunun toplam proton sayısını bulalım. X'in proton sayısını bilmiyorum. A diyelim bunun proton sayısına bilmediğim için. A olsun. Artı 4 tane de oksijenden gelen proton var. Oksijenin proton sayısı 8. 4 çarpı 8. Normalde nötralde proton sayısı elektron sayısına eşit olduğu için elektron sayısı da bu olacaktı. Ama eksi 3 yüklü iyon olduğu için gördüğümüz gibi burada elektronları da ilave ediyorum. Çünkü eksi demek almak demektir. Bunun toplamı 50 olacakmış arkadaşlar. Buradan A'nın değerini yani X'in proton sayısını bulabilirim. Proton sayısı çekirdek yüküne eşitti çünkü. Ne oldu? 32'ye 3 daha 35. Diğer tarafa eksi olarak geçecektir. A eşittir 50 eksi 35'ten. A'nın değerinin 15 olduğu gözükecektir. X'in çekirdek yükü o zaman 15'tir diyebiliriz arkadaşlar.
Devam ediyorum arkadaşlar. 18. soruya bakıyoruz. Şu tanecikle ilgili kütle numarası A artı B artı C midir diyor. Taneciğimizi şuraya büyük halde yazarsak A, B, şurası da C ise bununla bunun toplamı, yani iyonla elektronun toplamı, iyonla elektronun toplamı proton sayısını veriyordu her zaman. Protonla nötronun toplamı da her zaman kütle numarasını veriyordu. Yani A artı B artı C olacaktır. Şimdi kütle numarası A artı B artı C'dir ifadesi doğrudur. B C'ye eşitse diyor, proton sayısı ile nötron sayısı eşit olabilir mi? A'nın sıfırdan farklı bir değer olduğunu biliyorsam B ile C eşitse A'nın bir değeri olacağına göre proton nötrona eşit olma şansı yoktur arkadaşlar. Atom numarası A artı B mi? Bakıyorum, evet, A artı B diye yazıyor. O zaman doğru olan şık Diyarbakır, yani 1 ve 3'tür arkadaşlar. 19. soruya bakıyorum arkadaşlar. X artı 2 ve Y eksi 2 iyonlarının elektron sayıları eşitmiş. X'in atom numarası 20 ise Y'nin atom numarası nedir diyor. Hemen sorumuzu çözelim. X artı 2'nin 20 tane atom protonu varmış, yani atom numarası 20'ymiş. O zaman elektron sayımız 18 olacaktır. Çünkü bununla bunun toplamı bunu verecekti. Yani iyonla elektron toplamı 20 olmalıydı. Ya da nötralde 20 elektron vardı. 2 tane verdi. 18 elektron kaldı diyebilirsiniz. Y eksi 2 ile X artı 2'nin elektron sayısı eşit olduğu için bunun da 18 elektronu vardır. İyonla elektronun toplamı protonu verdiği için Y'nin proton sayısı 16 çıkacaktır. Yani atom numarası kaçtır sorusunun cevabı 16 olacaktır. Bir diğer soruya geldik arkadaşlar. X eksi iyonu X artı iyonuna, Y atomu Y eksi 2 iyonuna, Z artı 1 iyonu Z artı 3 iyonuna dönüşürken elektron sayılarında nasıl bir değişim olur diye sormuş. X eksi 1 X artı iyonuna dönüştüğüne göre artı yük kazanmış demektir. Artı yük kazandığına göre elektron vermiş demektir. O zaman elektron sayıları azalacaktır. Yani B ve C şıkkı doğru olacaktır. Y atomu Y eksi 2 iyonuna dönüşebilmesi için eksi yük kazanmış. Eksi yük kazanabilmesi için elektron alması gerekiyor. Aldığı için elektron sayısı artacaktır. Üçüncü şıkka bakıyoruz. Z artı iyonu Z artı 3 iyonuna dönüşürken artı yük sayısı artmıştır. Artı yükün artması için de elektron vermesi gerekiyor. Elektron verdiği zaman da elektron sayısı azalacaktır. Yani cevabımız Ceyhan şıkkı olacak arkadaşlar.